Merhaba arkadaşlar, ekranda gördüğünüz çarkıfeleğin yapım videosunu paylaşacağım. Bu çarkıfelek yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve yapım aşamalarını öğrenmek için şimdi hep beraber bir adet çarkıfelek yapalım. Çarkıfeleği yapmaya başlamadan önce bilmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. O da çizimi düzgün yapabilmek. Şimdi ben çarkıfeleğimi yirmi dört dilimden oluşacak şekilde yaptım. Ben çarkıfeleği yaparken bilgisayar destekli programlar kullanıyorum. AutoCAD kullanılabilir veya daha farklı programlar kullanılabilir. Ve C N C makinelerde kesiyorum. O yüzden her şeyimi bilgisayarda hallediyorum. Yalnız sizler elle yapacaksanız şu çizgileri, yani şu dilimleri düzgün bir şekilde yerleştirmeniz lazım. Onu yapabilmek için de açı ölçer kullanmanız lazım arkadaşlar. Açı ölçer kullanmasını bilmeyen arkadaşlar internete açı ölçer nasıl kullanılır diye yazarsa konu hakkında bilgi sahibi olur. Şimdi bu dilimleri nasıl çizdiğime geleyim. Ee, bir çizgi çizeyim mesela merkezden kenara doğru on beş derecelik bir çizgi. Neden on beş derece? Bir dairenin çevresi üç yüz altmış derecedir ve ben yirmi dört adet dilimden oluşacak şekilde çarkıfelek yapmak istiyorum. Dolayısıyla üç yüz altmışı yirmi dörde bölüyorum, on beş çıkıyor arkadaşlar. Her bir dilim arasındaki açı on beş derece. Sonrasında şu çizgiyi, şu gördüğünüz çizgiyi dört milim bu tarafa, dört milim bu tarafa kopyalıyorum. on santimetre bu tarafa bir daire yapıyor, yani çiziyorum ve en dış çerçeveden içeriye doğru da bir santimetre kayacak şekilde bir daire çiziyorum ve şu iki daire arasıyla şu kopyaladığım çizgiler arasındaki kalan yeri boşaltıyorum. Sonrasında bir parça kesip oraya yerleştiriyorum. Sizler daha farklı yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış bir durum. Çarkıfeleğin üst tablasıyla yapıma başlayalım. Bilgisayar destekli olarak üç boyutlu olarak tasarladım ben. Şimdi bunları makinede C N C'de boşaltıyorum ben. Ee, sizler bunu elle yapabilirsiniz. Boşaltma işlemine gerek kalmadan direkt parçaları üst tablaya yapıştırabilirsiniz. Ben herhangi bir kayma olmasın diye ve sıkı sıkıya geçsin diye buraları boşaltıyorum. Üst tablanın alt kısmında rulmanın geçebileceği büyüklükte bir delik açıyorum ve sıkı sıkıya geçebileceği şekilde yapıyorum bunu arkadaşlar. Gevşek geçmeyecek. Şimdi rulmanı göstermek istiyorum size. Rulman şu arkadaşlar. Şu rulmanın dıştan dışa olan ölçüsünü çok milimetrik küçük yapacak şekilde şu deliği bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Rulman buraya çok sıkı bir şekilde geçmesi gerekiyor. Üst parçanın boşaltılacak yerlerini boşalttıktan sonra ve alta rulman yuvasını açtıktan sonra o boşalttığımız yerlere beyaz sekiz milimetre M D F lamdan yapılmış şu parçaları yerleştireceğiz arkadaşlar. Şunları yine ben C N C'de keseceğim. Sizler bunları elle kesebilirsiniz. Kıl, te, kıl testeresi olmaz da daha farklı geometrik şekillerde de kesebilirsiniz. Bunları kesip o yuvarları yerleştireceğiz arkadaşlar.
Çarkıfeleğin üst tablasını bitirdikten sonra rulman için bir parça yapmamız gerekiyor. Şu parça şu kalınlıkta iken şuraları temizleye temizleye şu kalınlığa indirdim ve rulman yere değmesin diye şöyle bir çapak bıraktım. Şu rulman takozunun silindiri ve bunun genişliği şu rulmanın iç çapından az bir şey daha geniş olacak ki şu parça o rulmanın içine sıkı bir şekilde geçebilsin. Rulmanın içini bu tarafa sıkı bir şekilde geçireceğiz. Dış kısmını da üst tablanın altına açtığımız boşluğa geçireceğiz ve rahat bir şekilde dönmesini sağlayacağız. Üst tabla ve rulman takozunu bitirdikten sonra bir alt tabla yapmamız gerekiyor. Bu alt tablamızın çapı yine altmış beş santimetre. Üst tabla tam daireselken bura tam dairesel olarak kesilmedi. Şurada rulman takozunun e, rulman gösterge takozu geleceği için gösterge takozu için yerler bırakıldı. Ve yere daha sabitlenmesi için tam dairesel olarak kesilmedi buralar. E, bu alt, alt tablamızın tam orta noktasına rulman takozunun yerleşebileceği bir yuva yapıldı. Ve yine bu alt tablanın arka kısmına açılı ayaklar yerleştirilecek ve tablada eğimli bir şekilde durması sağlanacak. Alt tablayı kesimini bitirdikten sonra zımparalama ve boyama işlemine geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tüm parçamız hazır hale geldi. Bu gördüğünüz çarkı feleğin en üst tablası ve bu tablalara geçecek şekilde sekiz milimetre M D F'den parçalar hazırladım. Bu parçaları direkt burada yerleşmiyor. Biraz alıştırmamız gerekiyor. Bunu ben ayarladım daha önceden. Çarkıfeleğin montajına geçmeden önce hazırladığım parçaları bir daha göstermek istiyorum. Üst boşalttım, tabla kırmızı renge boyadım. Şu rulmanın geçebileceği büyüklükte şuraya geçebileceği büyüklükte, daha doğrusu sıkı sıkıya geçeceği şekilde bir delik, tam merkezde bir delik boşalttım. Bu üst tablamız hazır hale gelmiş oldu. Şimdi üst tarafı kenara ayırıyorum. Üst tabladan başka neler var? Alt tablamız var. Şu alt tablamızdan çevireyim ben bunu. Şu alt tablanın da tam merkez noktasında şu şekilde rulmanı geçirebileceğim bir parça hazırlamıştım. Tam onun geçebileceği genişlikte bir parça ayarladım. Bir delik deldim buraya. Bir delik boşalttım daha doğrusu. Bu şekilde parçamız bu şekilde oturuyor. Yine bu tablamızın, alt tablamızın arka kısmına, şu arka kısmına şöyle katlanabilir ayaklar monte edeceğim. Şu şekilde istediğiniz açıda ayarlamasını yapabilirsiniz. Alt tablamız da bu şekilde. Ondan sonra rulmanın içine gelelim. Rulmanımız bu. Bu rulmanın iç tarafına geçebilecek şekilde ceviz ağacından, serpi ağaçtan şu şekilde bir e, boşaltma işlemi gerçekleştirdim. Şuraları komple boşalttım. Şurayı biraz daha derin boşalttım. Rulmanımız buraya sıkı sıkıya geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi şurada e, dönen çarkı feleği durdurmaya yönelik gösterge çubuğu. Parçalarımız bundan ibaret. Bundan sonra montaj aşamasına geçeceğiz arkadaşlar.